Şu anda huzurunda bulunduğumuz Muhammed Bahaddin Erzincani Hazretleri Anadolu'da ilk faaliyet gösteren Halveti şeyhlerindendir. Pir Muhammed Bahaddin Hazretleri on beşinci yüzyılın başlarında Erzincan'ın Keleriç, yeni ismiyle Karakaya köyünde dünyaya gelmiştir. Zamanın önde gelen alimlerinden olup ilimde yüksek dereceye ulaştıktan sonra yaşadığı devrin ünlü müderrisleri arasına girmiştir. Halveti tarikatının ileri gelenlerinden Seyyid Yahya Şirvani Hazretlerinin baş halifelerindendir. Pir Muhammed Bahaddin Hazretleri bir yaz günü sabah namazından çıkıp talebelerine Erzincan'a inmek dileriz. Sevdiklerimizden arzu eden bizimle gelsin buyururlar. kırk talebesiyle hareket edip Erzincan'a gelir ve o zamanki Cami-i Kebir'e gidip halvete girerek kırk gün ibadetle meşgul olmak isterler. Talebeleri onun bu haline şaşırıp, efendim şimdi hasat mevsimidir, erbaine ve halvete girmek için münasip midir diye arz ederler. Bunun üzerine Pir Muhammed Bahaddin Hazretleri doğru söylersiniz. Lakin Allahu Teala bu beldeye yakında bir zelzele takdir etmiştir. Bu belanın geri çevrilmesi için bizlerin münacaat etmesi, yalvarması lazımdır. Umulur ki içimizden birinin duası kabul olur da halk kurtulur buyururlar. Sonra Cami-i Kebir'de ibadetlerine devam ederler. Bir ara yanındakilere dönüp bize ilham edildi ki ey Pir Muhammed, eğer bu belanın geri çevrilmesini istersen bizim yanımıza gelmelisin. Şimdi kim bizimle beraber şehadet şerbetini içmek isterse burada kalsın. Eğer bir miktar daha dünya hayatını yaşamak arzu edenlere de biz izin veriyoruz, dışarı çıkabilir. Bu gece bizimle birlikte olmasınlar buyurdu. Bunun üzerine talebelerden yedi kişi hariç diğerleri camiden dışarı çıktılar. O gece şiddetli bir zelzele oldu. Cami-i Kebir yıkıldı. Yedi talebesiyle beraber Pir Muhammed Bahaddin Hazretleri şehadet şerbetini içtiler. Camiden başka hiçbir yerde zarar vuku bulmadı. Şehir ahalisi durumu öğrenince büyük bir üzüntüye düştü. Allahü Teala'nın hikmeti deyip Pir Muhammed Erzincani Hazretleri ve yedi talebesini defnettiler.
Bursalı Mehmet Tahir Bey onun bin dört yüz yetmiş dörtte Erzincan'da vefat ettiğini ve Cami-i Kebir yanına defnedildiğini kaydetmekteyse de Ali Kemali Bey Hazretin Keleriş'te metfun bulunduğunu ve mezarının hiçbir nişan taşımadığını kaydeder. Ancak bölgede dört nesildir anlatıla gelen sözlü tarihe göre Pir Muhammed Bahaddin Hazretlerinin kabri saadetleri şu anda bizim de huzurunda bulunduğumuz Erzincan'ımızın evliyalar menbaı olan eski adıyla Keleriç, yeni adıyla Karakaya köyünde bulunmaktadır ve Hazrete hürmeten türbeleştirilmiştir.